Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlere.
yedi bininci video özel video çekiyoruz arkadaşlar. Canlı yayında söylemiştik zaten arkadaşlar.
Evet.
Çekeceğimize dair.
Evet, az önce canlı yayını bitirdik.
Evet arkadaşlar.
Evet, şöyle gösterelim.
yedi bin.
yedi bin dokuz.
yedi bin dokuz olmuşuz.
Evet.
Canlı yayında yedi bin yedi idik. Canlı yayını bitirdik.
Ar
Canlı yayında çıkan kartlar
yedi bin sekiz.
Bunlar.
bunlar sizler için.
Evet.
Hatta burada şöyle bir gösterelim Enes'cim.
Evet şöyle.
yedi, e, kaç tane kart var? sekiz tane Ronaldo çıkmıştı.
Evet.
Sevdiğimiz üçlü çıkmıştı.
Pele çıkmıştı. Puskas çıkmıştı. Maradona çıkmıştı. Bakalım Arda Güler çıkmıştı. Messi çıkmıştı ve sevdiğimiz üçlü çıkmıştı.
Yedi Zidane.
Evet. Bakın arkadaşlar.
Evet. Yerlerde poşet dolu bu arada.
Evet çünkü
Evet, bir canlı yayından kalma. Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Bu canlı yayından çıkan kartları kaldıralım.
evet kaldıralım.
Kafamız karışmasın.
Kaldıralım. Aynen karışmasın.
Evet, bunları kaldıralım şöyle.
Şöyle kaldıralım.
Evet, şöyle kaldıralım.
Evet kaldıralım.
Evet.
Şöyle
Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğiz.
Şöyle gösterelim mi?
Bu videoyu evet böyle gösterelim. Çok güzel.
Şöyle. Hatta sizi de göstereyim ben şöyle.
Arka gel şöyle dön kardeşim.
Evet. Evet, o zaman ne yapıyoruz?
Evet.
Bu videoda yorum yapanlar arasından yedi kişiye yüzer tane kart göndereceğiz.
Tamam. Set çekiliş. Evet arkadaşlar yüzler tane kart gönder göndereceğiz.
Çekilişte. Toplamda yedi yüz kart göndereceğiz. yüzer tane karttan kastımız böyle bir kartı bir tane sayacağız.
Yani
Böyle yüzer tane kart göndereceğiz.
evet. Evet arkadaşlar o zaman A'dan
A'dan başlayalım.
O zaman ne yapıyoruz? A'dan başlıyoruz.
A'dan
Hadi bakalım.
Şöyle ortaya koyalım.
ortaya koyalım, sıra sıra açalım.
Evet.
Evet.
Bugün kadro yok. Tahmin yok.
Kadro yok.
Sadece abonelerimiz için kart açılışı var.
Kart açıyoruz. O zaman beraber açalım. Bir iki üç Neymar.
Messi, Robert Zico.
Oo, evet. Berk sevdiği futbolcuyla başladı.
Ben sevdiğim üçlü bu.
Messi ile başladı.
Neymar'ın Barcelona'sını bulmuştuk.
Ne? Evet. Şöyle hemen.
Bu benim sevdiğim, ya baba bu benim sevdiğim üçlü.
Evet.
Evet, o da çok güzel bir üçlü Zico. Evet, hemen ikinciyi de açalım. Bir iki üç Salah.
Ronaldo, Ronaldo.
Salah ve yine ah, ben yine Messi zannettim.
Oo.
Berk, Messi, Ronaldo arda arda gidiyor bakalım.
Evet, bakalım.
Şöyle açıklarını şu yan tarafa koyabilirsin.
Tamam, yan tarafa.
Evet.
Şöyle. Hadi bakalım kardeşim.
Şöyle.
Bir iki üç Messi, Messi,
Salah.
Oo, Messi.
Messi.
Enes bulmadı bulmadı bir buldu. Üçünü birden buldu.
Oo.
Evet.
Salah.
Salah çıktı.
Evet, bir tane fazla kalmış.
Şöyle.
O zaman bunu babam için açıyoruz.
Babam.
Aç bakalım.
Babamın Gavi Salah seniyor.
Babam için.
Salah çıktı.
Evet.
Olsun. Sağlık olsun.
Şimdi B, B'den başlayalım.
Evet, babamın.
İki videodur son anda bütün kartları ben aldım.
Evet.
Salah bir de Arda Güler'le.
Evet. Bir de Zaha.
Ha, pardon Zaha ile, pardon Salah diyorum, Zaha ile.
Evet. Evet, şöyle mekaniklere geçtik.
Evet.
O zaman bir köşeye.
Puskas.
Oo, Puskas canlı yayında da bulmuştu.
Oo, canlı yayında da bulmuştu.
Yine Berk bulmuştu. Evet, şöyle sana da Çağlar Söyüncü, Mehdi Taremi çıkmış.
Evet, ben bende de. Evet, şöyle.
Güzel kartlar, son transferler.
Harbiden mekanik adamlar
Hadi.
Evet.
savaşmaz.
Bir keçi Oliver Kahn.
Kante!
Kante, Oliver Kahn.
Kante!
Şöyle gösterelim. Bakalım bu yedi kişi kim olacak, bu şanslı yedi kişi?
Evet, acaba kim?
Onlara bu yüzer tane, yedi yüz tane toplamda kart göndereceğiz.
Evet arkadaşlar. O zaman bir keçi Kante.
Sikinarante P S G hali.
Musiala, evet.
Evet.
Son transferler.
Ar Son transferler çıkıyor.
Şöyle yedi bin de gösterelim.
Devam edelim.
Şöyle. Evet.
Ve
Şöyle.
Hatta şöyle de göstereyim.
şurada bayağı bir
Teşekkür ediyoruz tüm abonelerimize.
burada burada Messi çıkmaz çıkmaması imkansız yani. Baksana kaç tane son transfer.
Yeterli.
Bakalım.
Evet.
Hep son transfer. Messi, Arda'yı yan yana da bulabiliriz.
Evet. Evet, bulalım ya. Bir köşeye Pele.
Pele, Mbappe.
E, Zorio Mbappe.
Evet, sen Pele'yi bulmuş muydun?
Evet, Pele.
Yok, Puskas'ı bulmuştun canlı yayında.
Can, canlı yayında bulmuştu kardeşim de.
Evet.
Evet.
Şöyle Pele.
Bu
Güzel.
Pele.
Puska.
Çünkü bu videoda bütün efsane futbolcuları bulmak istiyoruz.
Evet.
yedi bin aboneye özel çok güzel bir video olsun.
Bütün efsaneleri bulalım. O zaman bir köşeye Ronaldo, Rooney.
Ronaldo, Rooney ve Berk hemen kaldırdı kartı.
Evet. O da.
A.
Aynısından çıkmıştı çünkü.
Evet.
A.
Evet. Hemen yırtın poşetleri, hiç beklemeyin.
Evet. Şöyle o zaman bir köşeye Oliver Kahn.
Pele.
Oo, bir Pele daha.
Arkadaşlar bu arada part iki yapacağız. Evet.
Evet, bu video çünkü e, her zamanki gibi biliyorsunuz e, abonelere özel
Bir Pele, bir Puskas.
Evet.
videoları çok kart açtığımız için e, kırk dakika elli dakikayı bulabiliyor. O yüzden part iki yapacağız. Bu part bir.
Evet, part iki. Part birden o zaman mekaniklerden devam edelim. Bir köşeye Kante.
Evet.
Lewandowski, Van Basten, Gullit.
O.
O zaman part ikiye sadece hologramlılar mı kalmış oluyor? Bir de normal.
O.
Bu normal sporcu şu
Evet.
Hayır.
yedi, yedi, sıfır sıfır yedilerde e, tamamı hologram kalpler var bir de.
Kalp. Bir de kalp. Evet.
Evet.
Şöyle mekaniklerden devam edelim.
Firmino Messi'nin hareketini yapıyor.
Evet.
Evet. Şimdi o zaman gel kardeşim. Bir köşeye Kante.
Ve Pele.
Evet. Pele. Bir Pele daha.
Oo, Arda Arda.
Berk'in klasik huyu. Artık izleyenler de biliyor.
Evet. Benimki de klasik oyun oluyor.
Evet. Yani böyle arda arda kartlar açmak.
Derken klasik huyu yani.
Evet.
Evet.
Ama öyle güzel futbolcular arda arda açsın.
Evet.
Onları seviyoruz.
Mesela üç tane hologramlı Pele.
Pele. Evet.
Evet. Bir köşeye
Yine benim klasik
şöyle yine
Yine
oyun.
Kante.
Kante, Van Basten, Gullit.
Evet. Bu sefer ben de bayağı bir Kante çıkarttım.
Lewandowski.
Bir dakika, sende bayağı çıkmış. Bir dakika, Ronaldinho üç, üç Kante'de sende çıkmış.
üç tane.
Maşallahım var.
Evet.
Evet.
Maşallah bana da iki Pele çıktı.
<laughs> Evet.
Hadi bakalım.
Üçü de bulursun.
Artık Messi Arda yan yana çıksın.
Hadi.
Miami, Real Madrid.
Hadi. Bir köşeye Mendy.
Kante.
Ah be.
Evet. Bugün Kante ağırlıklı.
Evet. Bazı kutularda böyle tam karıştırmıyorlar. Mesela biz hologramı karıştırdık.
Evet.
Altlarda farklı kartlar var.
Evet. Bayağı güzel kartlar.
Demek ki koyarken sıraya göre şey yapıyorlar ama onları iyi karıştırmak lazım kutuyu.
Evet. Bir köşeye Pele.
Pele.
Beckham, Vidic, Cavani.
Evet.
Evet.
Bakalım.
Pele.
Cavani. Senin ikinci Pele herhalde.
Beckham, Vidic.
Benim için.
Yok benimki bir Vidic Cavani.
Evet, sen de değil.
Evet, seninkisi de Beckham. Real Madrid Beckham.
Arda arda üç Pele çıkarsa.
Hadi bakalım.
Çok güzel olur. Bir köşe
Yine Arda, yine Pele ya.
Evet, yine Pele.
Pele.
Çok güzel. Bu şu demek, biz abonelerimize bolca Pele dağıtacağız demek.
Evet. Evet, Pele bayağı Kante.
Bayağı bir Pele, bayağı bir Ronaldo dağıtacağız. Bayağı bir Messi vereceğiz. Yani bütün önemli efsane futbolculardan göndereceğiz.
Evet arkadaşlar. O zaman bir köşe
Ya arkadaşım yine
Yine
Kina.
mi Pele ya?
Pele. Oo! Bir kere altı tane arda arda Pele çıkartma.
Oo.
Altı, yok, altı, bir videoda altı Pele'si vardı.
Oo.
Şimdi dört oldu. Bakalım bu videoda altı rekoru tazeleyecek mi?
on tane Pele çıkarsa.
Ne kadar Pele çıkarsa bizim için o kadar iyi.
Oo.
Niye?
Evet.
Çünkü o kadar dağıtacağız.
Evet. Bir, bir köşe Pele.
Ya abim yine Pele
Oo!
Oo, iki Pele.
ya.
İkinize de ard arda çıktı.
Beş Pele.
Evet, şöyle yapalım.
Evet.
Bu beş oldu. Senin de üç oldu herhalde.
Böyle olsun daha iyi.
Evet, bir Pele
Şöyle, şöyle olsun.
Olur.
Evet. Berk'in beşinci Pele'si. Bakalım Berk rekorunu kırabilecek mi?
Ya benim hep klasik vuruyor oluyor
Evet.
Bakalım.
ya.
Şimdi o zaman ne oldu?
Şimdi kalp, kalpten devam ediyoruz.
Evet, kalpten.
Kalpten kalbe bir yol var.
Evet arkadaşlar.
Görünmez demiş. Abonelerimiz de bizim aramızda o.
Şöyle şu yeni nesil mekanikte bir futbolcuları
Evet.
Ortaya koyalım.
bir futbolcuları
Burada da Pele bulalım bakalım.
Ortaya koyalım.
evet bir futbolcuları araştıralım arkadaşlar. Şöyle güçlerine bakalım filan. Bir köşe Neymar.
Salah.
O Neymar, Valverde, Agüero.
Ortada Zidane çıkıyordu.
Evet.
Ortada Zidane çıkıyordu ve burada Volkan Demirel.
Evet.
Evet, Neymar'ın Barcelona'sını da bulmuştuk.
doksan dört vermişler.
Evet.
Evet. Elmas kart demiş.
Elmas.
Evet. Diğer kart açalım.
Şöyle hemen devam.
Bugün bu, bu şeyde part ikide o zaman şöyle yapalım.
Şöyle.
Part birde bir kutuyu açalım.
Evet, bir kutu.
Part ikide kutunun diğerini açalım.
O zaman hızlıca açalım ve ya da yavaş yavaş açalım. Bir köşeyi Salah.
Fark etmez. Evet.
Ronaldo Nazario.
O Ronaldo Nazario doksan sekiz.
Oo.
Bence hak ediyor doksan sekizi.
Evet. Gidiyor.
Çünkü bu kartta Messi'ye de Ronaldo'ya da Ronaldo Nazario'ya da doksan sekiz vermişler.
Evet, adil puanlandırıyor.
Evet.
Evet, şöyle bir köşeyi Salah.
Neymar'ın Barcelona hali.
Oo! Dur bir dakika.
Oo çok güzel. Sinirli Neymar.
Oo, Neymar, uf.
Şuna bak bak bak.
Barcelona'sına bak. Çok puan farkı var.
Neymar'daki değişime bakın. Evet.
Evet.
Arada kaç yaş var? Orada yaş kaç?
Burada nerede?
Burada yaş yirmi beş. Burada otuz bir.
otuz bir.
Arada.
yüz milyon lira orada.
Evet. Arada altı yaş var.
Evet. Şöyle hemen. Hadi kardeşim.
Hemen bakalım. Hemen Berk.
Şöyle bir küçük.
Maradona Pele Kosman.
Of of. Bu ne? Bu ne ya? Bu ne? İlk defa böyle bir kart çıkıyor.
O biz biz bunu arıyorduk. Pele Maradona anda buna vuruyordu.
Berk bugün gerçekten yedi bin aboneye yakışan bir kart açtı.
Evet.
Messi şey para, pardon Maradona, Pele, Eyüp Türkaslan üç tane efsane, üç tane güzel futbolcu ard arda çıktı.
Maradona. Evet. Aa, yanlarında bir şey yazıyor. Süper bücür.
Süper bücür, güle güle siyah inci, efsane kart, kalbimizdesin Eyüp Türkaslan.
Güle güle yani. Evet.
Evet, Allah rahmet eylesin Eyüp Türkaslan'a da, diğer,
Üç tane geri. Evet.
Bu kartı.
diğerlerinde toprağı bol olsun diyelim.
Bu kart.
Evet.
Evet, çok güzel bir kart. Bence bu kartı şöyle ayıralım.
Çok güzel. Kadro yapsaydık kesin Berk kazanırdı.
Zaten direkt kazanırdı.
Evet.
Çok güzel bir kart çıktı. İlk defa çıktı. Bir, bir tane kartımız.
Evet.
Böyle bir kart. Tabii ki bunu ayırmayacağız. Bölmeyeceğiz. Böyle üçlü kalsın.
Evet. Tabii bu bölünce
İşe
Yani bir anlamı kalmaz.
gidiyor.
yaramıyor.
Evet.
Bölünmesin. Böyle kalsın.
Bir köşeye Ronaldo Ronaldo.
Ferdi, Ferdi Kadıoğlu.
Ya şimdi heyecanlandım, bunu bir tane daha bulabilir miyiz diye ya.
Evet. Bence de bir tane daha bulalım.
Baba. Baba ben Pele Maradona buldum ya.
Bugün artık yani sen bulmazsan kim bulacak? Berk bir, iki, üç, dört, beş, altı.
beş, altı.
Yani
Oho, rekoru. Bir köşeye Ronaldo Ronaldo.
Ferdi Kadıoğlu.
evet, yani rekorunu Berk şöyle güzel bir kartla taçlandırdı.
Evet. Çok güzel. O zaman part birin son kutusuna.
Diğer
Hadi bir son transfer çıkartalım.
Bir dakika, biliyorsunuz şu kartlarda hologramı ben şöyle alayım.
Tüm kartlar çıktı. O zaman hologram burası benim, burası Berk'in. Aç bakalım baba.
Açalım.
Ve Alvarez, De Gea.
Bir dakika. Alvarez, De Gea. Evet, güzel bir kart.
Evet. Al bakalım kardeşim, bu sana.
gözlerimizi kapatalım.
Bu bana.
Evet.
Bu. Evet.
Bu da bana. Önce ben açayım.
Evet.
Hep son açıyorum. Bu sefer önce açayım.
Ve Van Dijk.
Van Dijk ve tabii ki böyle bir isim.
Evet. Şöyle o zaman bir köşeye.
Zoha!
Zaha çıktı.
Oh, Zaha Neymar.
Çok güzel bir kart. Berk bugün çok güzel gidiyor. Zaha.
Zaha.
Wilfried Zaha. Ha ha ha.
Bana da Neymar.
Neymar. Hadi Berk. Berk.
Hadi bir köşeye Barella.
Aynen.
Aynı kart mı?
Evet.
Bakın nasıl ya? Aa, arkadaşlar çok değişik bir durum.
Evet. İkinci, normalde bu kutuda hep aynı kart çıkmazdı.
Evet.
Bir kutunun içerisine aynı kart koymazlardı. Bence çok güzel kartlar çıktı.
Evet.
Çok güzel bir e, video oldu.
Part. Evet.
E, neden dersen Berk bugün kaç tane Pele buldu?
Oo.
bir, iki, üç, dört, beş, beş, altı.
dört, beş. Oo. altı.
Sen kaç tane Pele buldun?
Ben üç tane vardı diye hatırlıyorum.
Hemen bakalım senin Pelelere. Bir burada var.
iki burada.
iki.
Şöyle.
Hemen. Biz bugün neyi bulamadık? Arda ve
Şöyle. O kadar.
Messi'yi bulamadık. Canlı yayında da bulamadık.
Evet.
Canlı yayında da o kadar aç.
Evet. Bir tane daha.
Ay, Messi bulduk. Messi bulduk. Messi bulduk.
Hayır, hayır öyle değil.
Evet.
Öyle değil. Miami Messi,
Evet, Miami.
Miami.
Real Madrid Arda.
Ben de Paris zannettim.
Evet.
Evet.
üç Enes Pele'yi buldu.
Evet.
altı tane de Berk Pele buldu.
Evet.
Hatta Berk Puskas var. Puskası var.
O zaman bugünlük toplam olarak dokuz tane Pele çıkarttık.
Evet, canlı yayında da sekiz tane Ronaldo bulduk.
Evet.
Ve bunları da dağıtacağız. Çok güzel.
Evet.
Neden? Herkese Ronaldo, Messi, Pele, Maradona verebileceğiz.
Evet. Çok güzel.
Bu bizi çok mutlu etti. Üçlü Messi'lerin de çok olması güzel.
Evet. Evet.
Herkese istediği kartları vereceğiz.
O zaman par
Part ikiye geçmek için hepinize teşekkür ediyoruz. O zaman ne yapıyoruz?
Teşekkür ederim.
Bu arada e, abonemiz yedi bin olmuş.
O zaman evet.
O zaman ne yapıyoruz?
Evet. O zaman görüşürüz.
Part ikide görüşmek üzere diyoruz.
Ben görüşürüz.